Yaşar Hacısalihoğlu. Yeni bir şer odağı, Türk Demokrasi Projesi. Türkiye'ye yönelik Türkiye düşmanlarının saldırıları sürüyor. Derin A B D'nin unsurları olan FETÖ artıklarının kullanımı devam ediyor. Şimdi de A B D'de Türk Demokrasi Projesi adında Türkiye düşmanlarının saf tuttuğu bir dernek kurulmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan kuruluşun içinde A B D eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, eski Florida Valisi Jeb Bush, haklarında FETÖ'den yakalama kararları bulunan eski C H P milletvekili FETÖ mensubu Aykan Erdemir, FETÖ'nün emniyet ayağından Süleyman Özeren var. Bu yeni şer odağının kendini tarifinde Türkiye'nin son zamanlarda demokrasiden otoriterliğe dönüşmesine yanıt olarak oluşturulmuş, kar amacı gütmeyen, partizan olmayan uluslararası bir politika örgütüdür. Geçen yüzyılın büyük bir bölümünde Türkiye, liberal idealler ve kültürel özgürlük alanında güvenilir müttefik ve modeldi. Ancak son yıllarda Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin uluslararası toplumdaki konumunu ve özgür ve liberal demokrasi statüsünü çarpıcı biçimde değiştirdi. Adamların dertlerine bakınız, yememiş içmemiş, Türkiye için dertlenip demokrasinin hamiliğine soyunmuşlar. İnsanın gözü yaşarıyor. Siz kalkın on beş Temmuz'da Türkiye'nin demokrasisini, halkın iradesini yok etmeye çalışın, çıkarlarınızın bekçiliğini yapan darbecileri, zorbaları, diktatörleri koruyup kollayın, sonra da demokrasiden söz edin. Demokrasi kavramını kirletenlerin çıkarları uğruna yerle bir edenlerin Türkiye'nin demokrasisine, millet iradesine, her seçimi büyük çoğunlukla kazanmış Cumhurbaşkanı Erdoğan'a saldırıları kuşkusuz sebepsiz değildir. Bakınız John Bolton da kurdukları yeni şer odağının takdimini nasıl yapmış? Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi. Bir zamanlar güvenilir NATO müttefiki şimdi demokrasiye sırtını dönüyor ve Rusya'yı kucaklıyor. Projeye katılmaktan memnunum. Bakar mısınız sözlere? Türkiye'de alarma geçmenin vakti gelmiş. Ne yapacaksınız? Yeni projeniz nedir? Yeni kaos planlarını devreye mi sokacaksınız? Hiç şüpheniz olmasın, daha önce de yazdığımız gibi yenilendikleri gayri nizami harp tekniklerinin ajandasının gereklerini uygulamak için büyük çaba içine girecekler. Bolton denen zat, demokrasimizi askıya almaya amaçlayan on beş Temmuz darbe girişimine dair de hükümet devrilirse üzülmem demişti. Ayrıca yine aynı zat, Suriye, P K K, Y P G terör örgütü için müttefiklerimiz diyerek onların korunması A B D için Suriye'den çekilmenin ön koşuludur ifadesini kullanmıştı. Yani FETÖ, P K K, Y P G'nin arkasındaki şer iradenin temsilcisi, yönlendiricisi olan bu zat, Türkiye'de demokrasi ayarı çekmeye yeltenmiş. Bu yeni şer odağının kurucuları arasında yer alan eski Florida valisi Jeb Bush da, Demokratik Türkiye güvenliğimiz için esastır ancak Türkiye'de hürriyet kaybolmaktadır. Türkiye'nin otoriter lideri özgürlük yanlısı sesleri susturmaya kararlı. Türk Demokrasi Projesi'ni lütfen takip edin diye çağrıda bulunmuş.
Bu zatlar için Türkiye'nin Türkiye'den yönetilmesi A B D'nin güvenlik sorunudur. İstedikleri Soğuk Savaş dönemi bitmemiş gibi davransın. A B D'nin belirlediği siyasi ve stratejik rolün dışına çıkmasın. Kendi çıkarlarını değil, NATO, Batı İttifakı kılıfı altında A B D'nin çıkarlarının bekçiliğini yapsın. Bu zatların söylemek istediklerinin Türkçesi budur. Aslında diyorlar ki bize boyun eğin, istediklerimizi sorgusuz yerine getirin. Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G terör örgütü eliyle kurmak istediğimiz garnizon devletçiye engel olmayın. Doğu Akdeniz'de mavi vatanda haklarımız demekten vazgeçin. Bizim yeni sömürge jeopolitiği projemizin payandası olun. O zaman arzuladığımız demokrasiye kavuşmuş olursunuz. on beş Temmuz'un acısı içindeler ve rövanşını almanın gayretindeler. Dış cephede bileğini bükemedikleri Türkiye'nin iç cephesinde gedikler açmanın, yeni bir siyasi projeyi yürütmenin peşindeler. Hep diyorduk ki Türkiye'nin iç politikası A B D'nin dış politikasıdır. İşte bu yeni şeroda bu gerçeğin yeni mahsulüdür. Bu zatları cesaretlendiren, umutlandıran Türkiye'nin iç siyasetindeki bazı seslerdir. Bu seslere kulak kabartıyorlar, ilgi duyuyorlar, umut besliyorlar. Bu sesler diyor ki P Y D bize mi saldıracak, Afrin'e girmeyin. S dört yüz niye ihtiyaç, biri bize mi saldıracak? Libya'da ne işimiz var? on beş Temmuz kontrollü darbedir, asıl darbe yirmi Temmuz'dur ve bir milyon mağduru vardır. Biz iktidarda olduğumuzda dış politikayı yüz seksen derece değiştireceğiz. Emperyalizm bu sesleri duyar da hiç kayıtsız kalır mı? Biden'dan ne istersiniz sorusuna demokrasi denildiğinde hiç bu çağrıya duyarsız kalır mı? Asla. İşte ortaya çıkan bu yeni şer odağı da bu seslerden aldığı umutla projelenmiş ve adına da demokrasi denmiş. Ne demokrasi ama! Yaşar Hacı Salihoğlu. Mahmut Övür. Kılıçdaroğlu Amerikalı Erdemir'i unuttu mu? A B D'de Türkiye aleyhine bir derneğin kurulması ve o derneğin kurucuları arasında Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı John Bolton'un olması hiç şaşırtıcı değil. Adam zaten bir Türkiye düşmanı. on beş Temmuz'da FETÖ'cüler halkın üzerine bomba yağdırırken o Fox T V canlı yayınında sevinç çığlıkları atarak şöyle diyordu. Hükümet düşerse üzülmem, bu Mustafa Kemal'in seküler Türkiye'sinin son şansı. Bu darbeci neokon şimdi Türkiye Demokrasi Projesi adıyla bir düşünce kuruluşu kurmuş ve Türkiye'ye demokrasi getireceğini söylüyor. Kurucuları arasında A B D Başkanı George Bush'un kardeşi Jeb Bush gibi birkaç Türkiye düşmanı daha var. Bir de kim var? Tabii ki FETÖ'cüler. İki FETÖ'cü Aykan Erdemir ve Süleyman Özeren de bu kuruluşun kurucuları arasında. Burada ilginç olansa Erdemir'in eski C H P Bursa milletvekili olması ve her yerde karşımıza çıkması.
Ya kongreyi Türkiye aleyhine kışkırtan çalışmalar yapıyor ya Biden'a açık açık Türkiye düşmanlığı öneren raporlar veriyor. Ya da böyle Türkiye karşıtı bir kuruluşta yer alıyor. Sadece Biden'a yazdığı rapordan bir bölümünü hatırlatalım. Doğu Akdeniz konusunda Türkiye'nin saldırganlığı devam etmektedir. Libya'ya İslamcı vekilleri konuşlandırmış ve Trablus'u Türkiye'nin Mısır ve Yunan sularına yönelik iddialarını tanıyan bir anlaşmayı imzalamaya zorlamıştır. İnanılmaz değil mi? Daha önce de yazdım, bu adam C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından iki bin on bir yılında parti meclisi listesine alınmış ve bin yüz yedi gibi çok yüksek bir oyla seçilmişti. Sonra da Bursa milletvekili yapılmıştı. Aynı Erdemir, Kılıçdaroğlu'nu iki bin on üç yılında A B D'ye gelişinde karşılamış ve gezdirmişti. Şimdi soralım. O tarihten sonra Türkiye'ye dönmeyen ve sürekli Türkiye düşmanlığı yapan bu adamı Kılıçdaroğlu'na kim önerdi ve neden milletvekili yapıldı? Ve şimdi neden ona tek kelime etmiyor, edemiyor? Dikkatinizi çekmiştir, adam ne yaparsa yapsın C H P'den karşı çıkan yok. İşin ilginç yanı sadece C H P'de değil, C H P yandaşı medyadan da bu konuda ses çıkmıyor. Bolton gibi bir neokonla FETÖ'cülerin Türkiye'ye demokrasi getireceği haberi veriliyor ama haberin içinde eski C H P milletvekili Aykan Erdemir yok. Tamam, C H P yönetimi onu görmezden geliyor da C H P medyası neden onun C H P'liliğini gizliyor? Herhalde yeni özgür medya modeli bu. Artı bir eşittir kırk milyon. Yılmaz Özdil, Uğur Dündar tartışması Artı bir televizyonunun nasıl kurulduğu gerçeğini bir kez daha gündeme getirdi. Aslında o günlerde bu konu tartışılmıştı ama üstü çabuk kapatıldı. Laik medya bu konuda çok yeteneklidir. Bugün bile T L bir veya Halk T V'nin sahiplikleri konusunda onlarca sorunun cevabı verilmiş değil. Artı bir televizyonun sahipliği konusu daha karmaşık olsa da burada önemli olan C H P adına kamu kaynaklarından yani belediyelerden toplanan kırk milyon liranın buhar olması iddiasıdır. Hedefteki isim de Erdoğan Toprak. Tarihe not düşmek adına sadece C H P'li eski Maltepe Belediye Başkanı Mustafa Zengin'in sabaha söylediği şu sözler bile gerçeklerin saklanamayacağını gösteriyor. O günlerde kanalın başına Uğur Dündar gelecek denildi. Bir otelde toplantı yapıldı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan Toprak'a düşüncesini sorduğunda Toprak, on belediye üç yüz bin dolar verirse yeterli destek sağlanmış olur yanıtını verdi. Böylece para toplamaya başladılar. Mahmut Övür.